Hayat der ki, sevdiklerinizi artı ve eksileri ile kabul etmeyi öğrenmedikçe sevmeyi ve sevilmeyi beklemeyin. Yoksa sevmenin lezzetine varamayacak, eleştirmekten sevmeye vakit bulamayacaksınız. Yorgunsun, dinlenemiyorsun, kırgınsın, kırıklarını toplayamıyorsun. Hayallerin var, kuramıyorsun. Yalnızsın, yalnızlığını paylaşamıyorsun. En acısı da çekip gitsen arkanda bıraktığın kırgınlıklarını unutamıyorsun. Neyse boş ver. Çay var mı? Çay. Küçük bir mutluluk istiyorum. O kadar küçük olsun ki istemesin kimse benden onu. Ne o kuşun orada olması tesadüf, ne de o renklerin kuşta olması. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmana gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Zaman iki gündür, güvenli ve tehlikeli. Yaşam iki yaşamdır, sevinçli ve kederli. Görmedin mi denizin pisliği üstüne çıkar, incileri ise derinliklerinde karar kılar. Gökyüzünde sayısız yıldızlar vardır ama tutulan sadece güneş ve aydır. Kırıntıya hürmeti olmayan ne bilsin kuşun kalbini. Çiçek öldükten sonra istediğin kadar güneşi ol. Bir daha gökyüzüne yeşermez. İnsan sevme hissini israf etmemeli. Kim ne kadar sevilmeye layıksa onu o kadar sevmeli. İnsanların her zaman tavsiyeye ihtiyaçları yoktur. Bazen sadece ellerini tutan bir ele, kendilerini dinleyen bir kulağa ve onları anlayan bir kalbe ihtiyaç duyarlar. İnsanlar ikiye ayrılır. İyi olanlar ve iyi oynayanlar. İyi olanlar yük alırlar, derman olurlar, tat verirler, yar olurlar, baş olurlar. İyi oynayanlar yük olurlar, dert olurlar, tat kaçırırlar, baş ağrıtırlar, baş eğdirirler.
Velhasıl geçmediğin kapının gıcırtısını, sınanmadığın acının sancısını bilemezsin. Yürüyemeyeceğimiz yollarda koşmayı hayal ettik. Sonra mı hıçkıra hıçkıra geri döndük. Ne hüzün sürekli ne de sevinçler. Ve ben inanıyorum ki dürüst olmayanlar her gün bir şeyini, bir gün her şeyini kaybeder. Yaradan sana değer vermiş, kul değer verse ne olur, vermezse ne olur. Çok şükür Rabbime. Beklentiler yıpratıyor insanı. Keşke hiçbir şey ummasan kalbim. İyi olun çünkü iyi olursanız kaybedeceğiniz tek şey kötülüktür. Güzel bir duam var. Benim için kim kalbinden neyin zerresini geçiriyorsa Allah onu on katıyla müşerref kılsın. Amin. İnsanlar nasıldır bilir misin? Yaralıysan aramazlar leşini, yararlıysan bırakmazlar peşini. İnsan çalar saat değildir. Erteleyip duramazsın. Bugün aramazsan yarın bulamazsın. Özleyeceksin. Kızıyordu, kıskanıyordu, küsüyordu, çok soru soruyordu ama beni seviyordu diyeceksin. Kimseden daha iyi olmadığınızı anlayacak kadar mütevazi, herkesten farklı olduğunuzu kavrayacak kadar bilge olun. Anlaşılmak gibi bir derdimiz vardı. Ne zamanki kendimizi anlatamadığımızı fark ettik, işte o vakit susuşlar dostumuz oldu. Sevmek bir kalbi yuva bilmektir.
Yaşlanmaktan değil, yaşayamamaktan korkalım. Ne pişmanlık ne de isyan, derinden bir keşkedir, keşkedir insan. Dil pek keskin bir kılıçtır, kan akıtmadan can yakar. Senin yerin ayrı dediğimiz insanlar da ayırdığımız yerleri talan ettiler. Sadece sevdiğimizi bildik, sevilmek mi işte ona hiç emin olamadık. İzlemeyi de bıraktım, dinlemeyi de, çünkü yüzler de sahte, diller de. Kimsenin hikayesine gülme, yol uzun, daha seninki bitmedi. Sevdiklerinize yüreğinizde ne varsa hissettirin. Belki ne yarın olur, ne de yarın o olur. Hayat geç kalmayı hiç affetmez. Yaş ilerledikçe fark edilen şeyler, insanlara daha az güvenmek, hak edilenden fazla değer vermemek, saygının aslında sevgiden daha önemli olduğu gerçeği, iz bıraksa da her şeyin gelip geçtiği. İnsanlar size kendilerini anlattıkları gibi değil, size yaşattıkları gibidirler. Kimini erken, kimini geç öğrenirsiniz ama öğrenirsiniz. Hayat öyle bir şeydir ki doğarken neden ağladığını yaşarken fark ettirir. Hiç kimse çok meşgul değildir, öncelikleri vardır. Eğer derman olmayacaksan kimsenin derdini meşgul etme. Kimse suçlu değil aslında, değer yargılarımız farklı. Sizin kırılganlık, alınganlık dediklerinize biz hala insan kalmak diyoruz.
Sizin sosyallik dediklerinize biz ucuz ve kalitesiz yaşamak diyoruz. Sizin saf dediğinize biz temiz diyoruz. Böyle uzayıp gidiyor hikaye. Uzun lafın kısası, sizin kırıp geçtiğinize biz gönül diyoruz, gönül diyoruz. Sessiz kalıyorsa bazı insanlar, bilin ki çıkaracakları gürültü canınızı yakacak. Nazlanacak kimsen olmayınca anlatamadıklarını yüreğine hapsedersin, ağırlığı yüzüne yansır, acıların gözlerinden akar ama halini soranlara iyiyim dersin. Kalbi nasıl taşıdığın da önemlidir. Kalbinde ne taşıdığın da. Çok şeye kırılıp hiçbir şeyim yok diyenlerdenim işte. Bir yerin artık senin olmadığını hissettiğinde veda et. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri güzel dileklerle birleştirip, yüreğimizdeki sevgilerle harmanlayıp, gönlümüzdeki güzelliklerle dostlarımıza ikram edelim inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Hani parolamız sevgiler paylaşıldıkça çoğalır değil mi? O zaman birbirimizi menfaatsiz ve çıkarsız sevelim. Çünkü sevmek en güzel eylemdir, kıymetini bilebiliyorsak eğer. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Lütfen kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen Ömer Hançeri ile kalın.